Müşteri demografımız bu. Tabii ki çoğunluğunu kadınlar oluşturuyor. Özellikle genç kadınlar. Alışveriş yaparlarken de.
Bir saniyen var mı Keremciğim, bakar mısın?
Ne oldu?
Ne demek ne oldu? Akşam oldu baksana, herkes gitti. Herkes gidiyor. Hadi biz de gidelim. Gidiyorum ben de hadi.
Fark etmemişim.
Ben söyledim fark ettin işte. Hadi gidiyorum de.
Ayşe ben gidemem ama çalışmam lazım daha.
Ne demek çalışmam lazım? Çalıştın işte çalışacağın kadar olmaz öyle. Hem akşam yemeği bize beklerler. Muhsin amca üzülür biz gitmedik diye. Hadi.
E, sırmaya ne diyeyim? Biz akşam yemeğini kaçıramayız mı diyeyim? Hatta şöyle diyeyim, ben sütümü içip uyuyacağım, sen burada çalışmaya devam et diyeyim, buna ikna olur.
Kerem, malum akşam oldu dersin. Dinlenmem lazım dersin. Yani bahane isteyene bahane çok.
Sen bu kadına kafayı iyice taktın ha.
Ben mi taktım? Ben neyine takacağım ya? Ayrıca yani seninle ilk tanıştığı zaman böyle uzun uzun bakıp merhaba Kerem Bey, magazinde göründüğünüzden daha yakışıklısınız diyen bir insanın ben nesine takacağım?
Güzel, bu takmamış hali.
Evet takmamış halim. Hadi gidiyoruz de. Ayrıca ben gidemem ya. Ben seninle gitmeye alıştım. Hep beraber gidiyoruz ya ondan.
E kızım söyle şirket şoförlerinden birini bıraksınlar seni. Bunu mu mesele ettin?
Olmaz. Ben yabancılarla gidemem, olmaz.
Yapma Ayşe, senin gibi mahallede büyümüş, korkusuz.
Evet Kerem Bey, bugünlük yeterli sanırım. Zaten yeterince geç oldu. Artık yarın devam ederiz.
Tabii ki.
Tamam, görüşürüz. İyi akşamlar.
Kerem, sen kadının her dediğini yapacak mısın böyle? Gitmiyorum de ya, gitmiyorum de. Çalışacağım biraz daha de. Niye gidiyorsun hemen?
Aa, eve gidelim diyen sen değil miydin? Al işte gidiyoruz eve. Ayşe ya. Eşyalarımı toplayıp geliyorum.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?